Arkadaşlar bakın ya, şu havada uçan sineğe bakın. Bunun ihtiyaçları var değil mi? Yani Allah öyle yaratmış da çekilmiş değil haşa. Sürekli onun bir ihtiyacı var. Nasıl bizim oksijen, karbondioksit dengemizin belli bir yüzdede kalması gerekiyorsa o hayvanın da vücut sistemlerinin mükemmel bir şekilde işlemesi için her an Allah'a ihtiyacı var. Peki şunu söyleyebilir miyiz Alperen? Allah havada uçan bu sineğin ihtiyaçlarına her saniye cevap veriyor. Doğru mu Kaan? Bütün sinekler için, bütün hayvanlar için, bütün insanlar hepsi geçerli. Bütün bitkilere de katın. E şimdi size soruyorum arkadaşlar. Küçücük bir mahlukun, küçücük bir arzusunu yerine getiren bir Allah, mahlukatın en eşrefi olan insanın en büyük isteği olan sonsuz hayatı ihmal eder mi? İhtimal veriyor musun? Ya sineğin ihtiyacına yetişen Rabbin, senin en büyük ihtiyacın ne? Sonsuz yaşamak değil mi? Dünyanın en zengin insanı karşına alsan ne istiyorsun? Bütün paranı ver desen ne diyecek sana? Sonsuz bir ölümsüzlük istiyorum diyecek. Sonsuz bir hayat istiyorum diyecek. İnsanın bu kadar en büyük ihtiyacına Cenab-ı Hak hiç ihmal eder mi arkadaşlar? Ki o insanlardan bir tanesi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'sa düşünün. Hadi Halil İbrahim, ben, o, bu, kusurlu, hatalı şahıslar ama Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam insaniyetin en yükseği, Allah'a en yakın kul. Allah sizce küçük bir sineğin ihtiyacına cevap verdiği halde Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gibi bir insanın en büyük ihtiyacı olan ümmetine ve kendisine sonsuz bir hayatı vermeyip hiç eder mi? İhtimal veriyor musunuz? El Fatiha.